Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kadir. Arkadaşlar bugün petleri gökkuşağına nasıl çeviririz onu göstereceğim. Bilen çok kişi vardır ama ben bilmeyenlere yardımcı olması açısından göstereceğim. Bayağıdır Pet Simulator oynuyorum, bayağı kastım. Gerçi çok özel petler alamadım ama bir tane pet alabildim. Para kasması falan bayağı sıkıntılı VIP aldığıma rağmen. Ama şöyle göstereyim arkadaşlar, şunların hepsini ben yaptım. Ben size bunların nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bu sayede çok da para kasacaksınız arkadaşlar. Hem kendinize pet yapacaksınız hem para kasacaksınız. Hem de şöyle biraz yumurta açalım bakalım. Kimlere ne çıkacak? Arkadaşlar şu çıkan yumurta petlerden önce bunları bol bol topluyoruz arkadaşlar. En son haritada biraz para kastıktan sonra şöyle bol bol topluyoruz bunlardan. Şunlardan az çıkıyor ama çıkıyor sonuçta. En değerlisi onlar. Yani şu Prince Donkey'ler şuna dönüşüyor arkadaşlar. Prince Donkey'ler buna dönüyor. Prenses Donkey'ler şöyle, Prenses Dragonlar buna dönüyor. Yani 109.9K gücü var. Bunun 98K gücü var. Şöyle hemen aşağıda göstereyim. Bir iki tane şundan çıkarabildim arkadaşlar. Dün bayağı uğraştım. Bugün de bakalım açmaya devam edeceğim. Şöyle hemen açmaya devam edelim. Bakalım neler çıkartacağız. Şundan bir tane çıkıyor. Çok az çıkıyor arkadaşlar. Yani şöyle biraz şans potu falan basayım hatta. Bakalım değişecek mi durum. Şöyle şu kitaplarımızı değiştirelim önce. Lucky Eggs şunu çıkar. Bir tane daha Lucky Eggs tak. Şöyle bakalım başka. Bir de pot basalım. Lucky Pot. Şuradan bir Lucky Pot basalım. Bakalım bir şeyler değişecek mi? Hemen merak ediyorum. Bir şey çıkarabileceğiz mi? Evet, biraz daha Prenses Dragon çıkarmaya başladık. İki tane çıktı. Ya hep bu prens eşekten çıkıyor ya. Biraz prenses eşek çıksın kardeşim, bu nedir ya? Neyse, bunlar da satılıyor arkadaşlar. Bunları da gökkuşağına çevirdiğiniz zaman tanesi 1K'dan satılıyor. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Gökkuşağı yapmanın zorluğu şu. Bir tane şundan gökkuşağı yapmak için 100 tane pet lazım. Yani önce 100 tane peti 10 tane pet, çünkü bir pete dönüşüyor. 100 tane pet lazım ki 10 tane petimiz olsun. 10 tane altın pete çeviriyoruz önce. Daha sonra o 10 tane altın peti de bir tane gökkuşağına çeviriyoruz. O yüzden 100 tane lazım bir tane yapabilmek için. Şu Prince Donkey'lerden bol bol çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunlardan açın böyle. Bunların da tanesi 1K'dan falan satılıyor. 1K Diamond'a ya da 600-700 Diamond'a falan satılıyor. Yani bayağı para kasarsınız. Server'ın durumuna göre ben 1K'dan sattım bayağı bir. Siz de satabilirsiniz yani. Neyse ben çok lafı uzatmayayım. Şöyle epey bir pet kasayım, tekrardan geleyim.
Evet. Knight Beagle çıktı. Sonunda be. Sonunda çıkardım bir tane daha. Arkadaşlar bunlardan bir sürü çıkardım. Çıkarmaya da devam ediyorum. Bakalım kaç tane çıkaracağım. Şunlardan bir 100 tane çıkarsam, bir tane gökkuşağı yapsam var ya, of, hem çok para yapar hem de çok güzel bir pet olur ya. Dur bakalım yapabileceğiz mi? Evet arkadaşlar, bomba gibi petlerimizi çıkardık. Şimdi bunları altın yapmaya gideceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 3536 tane Prince Donkey, 205 tane Princess Dragon, 15 tane Prince Donkey ama parlak ve Night Beagle var arkadaşlar. 10 tane çıkardım bundan 0,170 şansla. Helal olsun bana. Hadi gidelim bunları gökkuşağı yapalım şimdi. Arkadaşlar haritadan şuraya Golden Machine olan yere 10. haritaya ışınlanıyoruz. Hadi bakalım gidelim oraya. Gidemedik. Niye gidemedik? Ha, gittik. Geldik. Evet. Gold Pet. Oo, burası bayağı kalabalık. Şimdi kaç tane petimizi dönüştüreceğiz? Hemen şöyle bakalım. 3536 tane bundan arkadaşlar. Şöyle hemen gelelim. Şunun hepsini şöyle 3536, 81, 353 tane Prince Donkey şöyle altın yapıyoruz arkadaşlar. Yaptık. Evet, şimdi tamam dedik. Şimdi şöyle tekrardan gelelim makineyi bozmadan. Şöyle 205 tane bundan arkadaşlar. Şunları da şöyle 205 tanesi 20 tane yapıyor. Ama şöyle yapalım. 200 tane yapalım. 5 tanesi boşa gitmesin. 20 tane şöyle Prince Dragon çıkarıyoruz arkadaşlar. Şimdi en merak ettiğim şeye geleceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen şu Prince Donkey arkadaşlar. Bu acaba 10 tane olunca ne olacak? 92 güce ulaşıyor. Keşke bunu gökkuşağı yapabilsem, bir tane oluyor. Oyunun en efsanevi peti ne olacak acaba? 10 tane. Bundan 10 tane var. 96'ya yükseliyor. Ya bu var ya, gökkuşağı olunca çok güzel olur ha. Neyse, şunu şöyle altın bir tane yapabildim arkadaşlar. Çok zor çıkıyor çünkü. Hemen buradan da arkadaşlar şuraya ışınlanıyoruz. Pardon, yanlış yere tıkladık. Hemen şuradan şöyle geliyoruz arkadaşlar. Şurada altta yazıyor. Neredeydi? Bir saniye. Upgrade. Near the Fuse Machine. Bir saniye. Heh, evet şurada. Rainbow Pets 31. harita arkadaşlar. Kutsal haritaya ışınlanıyoruz. Bakalım. Hadi ışınlan. Topun ağzında kaldık. Evet. Geldik. Şöyle şuradan şöyle arkadaşlar. Rainbow Pet'e geldik şimdi arkadaşlar. Maalesef bunlardan şunlardan fazla olmadığı için keşke şundan da olsaydı güzel olacaktı. Şunun hepsini 335 tanesini arkadaşlar şöyle ne yapıyor? 35 tane bakın yarım saat uğraştım, çıkardığım şey 3000 küsür 3500 tane şey sadece 35'e ulaşıyor. 35 tane yaptık. Bunların her birini 1K'dan satarsanız, satabilirseniz arkadaşlar 35K para yapar. Şundan da 2 tane çıkıyor. Şöyle hemen 20 tane. 2 tane de bundan çıkıyor. Bunu kendime alacağım. Şöyle evet arkadaşlar, Rainbow Pet bu şekilde yapılıyor. Şuradan 2 tanesini çıkarayım. Şunları kendim alacağım. Şunları da pazarda satacağız arkadaşlar. Şöyle hemen pazara bir ışınlanalım bakalım satabilecek miyiz hızlı bir şekilde. Ben size onu da göstereyim. Pazarda en azından nasıl satılacak siz de hemen görün. Şöyle birinci haritaya, pardon kale, üçüncü haritaya ışınlanıyoruz. Uç bakalım üçüncü haritaya. Hoppa geldik. Evet şuradan hemen. Ay, sen niye sürekli bunu açıyorum ya? Şuradan aa varmış. Gelmiş. Hadi bakayım. Bir tane döndürelim bakalım. Spinny well. Döndür döndür döndür. Hadi hadi gel gel. Lan yine mi bu geldi ya? Neyse. Bir tane huge muge bir şey gelmedi ya. Şundan biletimiz varsa bir tane de şundan açayım bakayım ne gelecek. Join Diamonds 3. Güzel. Şimdi girelim bakalım. Niye giremiyoruz? Heh, girdi. Evet arkadaşlar, bunları şimdi pazarda satacağız. Ben 1K'dan satmayacağım. Hızlı olsun diye 900'den koyacağım. Bakalım ne olacak. Yani 10 tanesini 9K'ya satacağım. Bakalım ya da 8K hangisi olursa. Uf, pazar yeri bayağı kalabalık yine. Şöyle hemen şuraya kuralım arkadaşlar. Evet. Şuraya kurduk. Şimdik. Bundan ah pardon ya. Kim gönderdi? Ben burada mağaza açmaya çalışıyorum. Adam bana şey gönderiyor ya. Bir dakika arkadaşım. Şundan 10 tane diyorum. Confirm diyorum ve 9 şöyle 9K diyorum. Evet. Bakalım satılacak mı? Satılmayacak mı göreceğiz. Şunu acaba alan olur mu? Çok merak ediyorum ya. Şunu çok zorlandım bunu 30K'dan. Şöyle öylesine koyacağım. Kimse almaz ama. Belki biri 9 tanesi vardır. 10. olarak alır. Şöyle hemen yine şundan 10 tane yapalım ve şuradan 9K diyelim. 9K. Bakalım bunları satabileceğiz mi arkadaşlar? Hemen ben şöyle bir tane daha koyayım. 10, 10, 10, 10, 10 tane. Confirm. Evet 9K diyeyim. Evet bunları koyduk. Bakalım satılacak mı arkadaşlar? Satılmayacak mı? Sizlerle birlikte göreceğiz. Gel vatandaş gel. 9K'ya pet var. 9K'ya pet var gel. Şu biraz abartı oldu ama olsun, ne yapalım. Birileri bakıyor alacak gibi ama. Alacaksanız alın kardeşim. Ne oyalıyorsunuz beni ya?
600'e mi satıyorsunuz? Kaça satıyorsunuz? Etrafta da kaça satıyorlar? Bilemiyorum ki. Dur bakayım pazarda piyasa kaç paraymış. 10 tanesini 5.5K'ya bu kadar düşürdünüz mü lan? Ne yaptınız? Yuh. Ben hemen bozayım arkadaşlar. Pazar fiyatı bayağı düşmüş ya. Pazar fiyatı çok kötü düşmüş ya. Şunu da kaldır. Şimdi bunu 10 tanesini o ben en son baktığımda 9K'ydı. Şuradan 5K diyelim o zaman. 5K'ya satacağız, ne yapalım? Neyse. 5K 5K'dır. Şuradan 10 tanesini 5K diyelim. Evet. Oha, demin satıldı. Lan koyarken satılıyor. 10 tanesini şöyle hızlı bir satış yapıyoruz. 6K diyeyim lan. Çok çabuk satılıyor. 10 tanesini yine şöyle arkadaşlar. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde para kasabilirsiniz. 6K diyeceğim. 6K'ya satılmadı. 6K'ya satılmadı. Şunun yine evet bakalım satılacak mı? 6K'ya 5K'ya satıldı iki tane. İki tanesi satıldı. 10K para elde ettik. Şurada adam 5.5K'ya satıyor ya. O yüzden para şu herifinki de satılmıyor ki. Dur bakayım. Kaça satıyorlar? Başka satan var mı? 1000 tanesini 450K'ya. Oha, piyasa bayağı düşmüş ya. Öldürmüşsünüz oğlum piyasayı siz resmen ya. Yemin ediyorum. Şuna. Aa, benim aslında şurada şeyim var ya. Dur bakayım. Şunları kaldır kaldır. Benim şurada aslında daha düzgün bir pazarım var ya. Bak 3 tane. VIP'lere özel. Ama niye bu? Şuradan standı kapat. Kabini özelleştir. Şöyle yap. Evet. Daha havalı bir kabinimiz olsun. Şunun 10 tanesini confirm yine 5K'ya satacağım. Bekleyemeyeceğim arkadaşlar. 5K evet. Make list. 10 tanesini confirm 5K diyelim. Evet. Bakalım 5K'ya gel vatandaş gel. Ne satıyor? 67. Prince. Yuh ya. Manyağa bak. Biz ölü fiyatına satıyoruz kardeşim. Bu da 1K'ya satıyor tanesini. Evet, 1K'ya satan da var ama tabi gel vatandaş gel diyoruz biz sadece. Şuradan 5K'ya demin iki tanesini sattık. Bakalım bunları satabilecek miyiz? Böyle güzel güzel. Oy, bu pazar da boşmuş aslında ya. Bu pazara da çökebilirdik. Neyse, şu ikisini de sattıktan sonra arkadaşlar size satış tekniğini göstermiş olacağım. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiç uğraşmadan. Şuradan 45K'ya 100 tanesini alıp tanesini 4.5K'ya şuradan hızlıca da satabilirsiniz. Yani 4.5K'ya alıp 5K'ya 10 tanesini hızlıca da satabilirsiniz. Böyle de bir taktik yapabilirsiniz. Tabi bu sizin bileceğiniz iş. Nasıl istiyorsanız öyle yapın. Hadi bakalım, şu mu satacak ben mi satacağım? Şuradan ooo.
Bayağı bir şeyler var. Demin hızlıca aldılar ama şimdi alan pek yok gibi. Dur bakalım kimler alacak. Bekliyoruz bakalım. Pazarımızı kurduk, bekliyoruz. Bu arada piyasayı da bir kontrol edelim. Kimler? Oo. Şöyle bakayım. Exclusive Dominus yumurta. Storm Dominus. Çok güzel petler var. Bu ne satıyor? Speed. Oo, Speed 20K mı? Diamonds B. Oo, Diamonds 5'e bak. 190K. Güzelmiş. Unicorn 110K'ya satıyor. Anahtarı 38K'ya satıyor. Pazar bayağı coşmuş. Lighting 45K. En büyük mutlu. Böyle güzel bir şey var mı diye bakıyorum. Aha, bizim 5 tane daha alındı. 10 tanesi daha alındı arkadaşlar. 5K Diamonds daha geldi. Hadi bakalım bu onluyu alan olacak mı? O da satıldı. Evet arkadaşlar, bütün pazarı bitirdik. Kalmadı gördüğünüz gibi. Toplamda 40 tane, 35 tane vardı. 40 tanesini sattım. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum bana. Kendime. Şöyle arkadaşlar. Evet, bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere gökkuşağı petin nasıl yapıldığını gösterdim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.